Herkese merhabalar. Ben Beyza Özaydın. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde beşinci sınıf öğrencisiyim. Diş Hekimliği Fakültesi. Bugün size tercih döneminizde faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekeceğim. Eğer Bolu'yu düşünen, yazmayı düşünen varsa diye. Umarım faydalı olur. Ee, önce benim zamanımdaki tercih listemden bahsetmek istiyorum. Benim sıralamam on yedi binde. Bolu altıncı tercihimdi. Bunun üstünde ben İstanbul'u yazmamıştım. Genel olarak Ankara, Eskişehir vesaire vardı. Bolu'yu aslında beklemiyordum ve Bolu'nun yerini de bilmiyordum. Aslında Ankara'da oturuyorum ama yani böyle hiç aklımda yoktu. Sonra gelince de bayağı şaşırmıştım ama iyi ki de gelmiş, şu an çok mutluyum. Tercih listem bu şekildeydi. O zaman da sanırım on dokuz binde falan kapattı Bolu. Ee, biraz eğitim programından bahsetmek istiyorum. İlk üç yıl biz sadece aşağıda hastane olmadan bir eğitim görüyoruz. dördüncü sınıfta hastanede staja başlıyoruz. İlk yıl böyle zaten her fakültede böyledir diye tahmin ediyorum. Üniversiteye hazırlık, üniversiteye biraz adapte olma dersleri gibi zaten e, zorunlu seçmeli dersler de oluyor. Böyle her fakültede görülen işte Türk dili gibi. Bunun haricinde işte diş hekimliğine giriş, deontoloji, işte etik ilkeler tarzı dersler de oluyor. Tıbbi biyoloji, genetik gibi e, tıp dersleri de oluyor. Böyle geçiyor. Ama ilk yılda asıl en önemli dersimiz morfoloji dersi. Burada dişin anatomisini öğreniyoruz. İşte normal boyutlarının nasıl olması gerektiğini, biraz Latince ufaktan giriş yapıyoruz. Aslında ilk böyle zorlanmaya başladığımız kısım bu ders sadece diyebilirim ilk sınıfta. Çünkü Latince'ye daha yeni alışmışsın, anatomik terimler falan. Ama güzel, keyifli. Bunun aynı zamanda bir pratik dersi oluyor. Her hafta bir gün tamamen preklinik dediğimiz bir laboratuvardayız. Burada sabundan dişler oyuyoruz. Bu herkesin genel olarak bildiği diş hekimliği ile ilgili sabundan diş oyma meselesi. En başta bize ilk gün büst yaptırmışlardı. Karşımızdaki kişinin büstünü yapmıştık. Yani böyle diş hekimliği biraz böyle pratiğe çok dayalı olduğu için bu bizi çok şaşırtmıştı ilk gün. Sonra e, bunları öğreniyoruz. Benim dönemimde bir yıl boyunca sadece sabundan diş yontmuştuk. Ama şu anki eğitimde e, yarım dönem yapıyorlar sanırım bunu ya da ikinci dönemin bir kısmı da buna dahil. Sonrasında bunu bu ders genelde protez hocalarımız veriyor. E, Diş dizimine başlamışlardı. Yani o total protezlerin dizimine başlamışlardı diye biliyorum şu anki eğitim o şekilde. Tabii işte dediğim gibi hocadan hocaya, öğretim görevlisinden öğretim görevlisine farklılıklar gösterebiliyor bu eğitim programı. Biz ama bütün bir yıl boyunca sabun yoğurtmuştuk. İkinci sınıfta yeni pratik derslerimiz geliyor. Protez, restoratif ve bizim ilk defa bizim dönemimizde başlayan o yıl endodonti pratiğimiz oldu. Zaten protez, morfoloji dersine de protez hocalarımız giriyordu. Onun devamı gibi oldu. Bizim için çok farklılık olmadı. Restoratif değişik, yeni bir şeydi bizim için ve endo. Çoğu okulda ikinci sınıfta endodonti yok diye biliyorum. Benim açımdan o zamanlar çok zorlanıyorduk. Tabii diş bulması falan çok sıkıntıydı. Endodonti kanal tedavisi bölümü. Ama sonrasında iyi ki buna ikinci sınıfta başlamışız dedik. Çünkü endodonti zor bir alan ve üçte çok daha rahat giriyorsun o derse. Okulumuzun avantajlarından biri de bence o ikinci sınıfta endodonti pratiğimizin başlamış olması. Ardından üçüncü sınıfa geçtik. Yine bu derslerimizin aynıları var. Ama teorik olarak artık tıp dersleri değil. Bu gördüğümüz sekiz tane ana bilim dalının, diş hekimliğinin sekiz ana bilim dalının hepsinin teorik dersleri var. Buna ek olarak restoratif, endodonti ve protez pratiğimiz aynı şekilde var. Ve e, bu yıl yani üçüncü sınıf, üçüncü sınıfta eklenen diğer derslerimizde periodontoloji ve pedodontinin prekliniği. Çünkü bir sonraki yıl kliniğe çıkacağız. Buna biraz ön hazırlık gibi bu dersleri koymuşlar. Üç, e, üçüncü sınıf daha böyle meslekle ilgili dersler gördüğümüz için daha böyle keyif aldığımız bir yıl oluyor. Hani artık her şeyi öğrenmeye başlıyoruz. Çünkü ikinci sınıfta tıp dersleri görmüştük. O yüzden üçüncü sınıf böyle bence daha keyifli oluyor. Kendi alanımızda çok daha yakın oluyor. Ardından dördüncü sınıfta staj eğitimimize başlıyoruz. Ben bu yıl dördü bitirdim ve gerçekten çok keyifli bir yıldı benim için. Hastayla olan iletişim. Çok doğru bir seçim yaptığımı düşünüyorum bu mesleği seçmekte. Dördüncü sınıfta bunu fark ettim. yirmi bir iş günlük staj günlerimiz oluyor. sekiz tane stajımız var. Protez iki staj çünkü onun teknisyen aşamaları uzun olduğu için. E, hepsinde belli kotalarımız oluyor. Bunları doldurunca stajın teorik sınavına girmeye hak kazanıyoruz. O teorik sınavda geçince o stajı geçmiş oluyoruz. Geçemezsek yazın büte kalıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Beşinci sınıfta aynı şekilde. Sadece dördüncü sınıf olarak biz öğleden sonraları staj eğitimini görüyoruz. Beşinci sınıflar ise sabahtan öğlene kadar staj eğitimlerini tamamlıyor. E, bence biraz sınıfta kalmak için ek bir çaba harcaman gerekiyor. Çünkü zaten finallerde bazı hocalarımız biraz daha narin davranıyorlar bize. Orada biraz kolaylık oluyor. Hani vize, vizelerde çok zorlasalar bile. Öyle olmasa bile bütlerimizde mutlaka geçiyorsunuz. Hiç olmadı tek ders sınavında zaten verilir diye düşünüyorum yani. Şimdi ben burada şu kadar prof var, şu kadar doçent var falan diye şey bir şey bulamadım şu kadar sayı olarak. Ama genel olarak ben Akademik kadroda hocalarımızın bizimle olan ilişkilerinden biraz bahsetmek istiyorum bu meselede. Diş hekimliği fakültesinin bence en güzel yanlarından biri bu. Ya, sınıf sistemi olduğu için hocalarınızla daha böyle yakınsınız. Bir de sizi meslektaş olarak görüyorlar. Artık e, ilerinin hekimlerisiniz. Çoğu kişi size hekim hanım, doktor bey, doktor hanım diye de hitap ediyorlar. O yüzden bu hocalarla aramızdaki iletişim çok kıymetli bence. Çünkü diğer fakültelerde işte çoğu kişi sınıf arkadaşını tanımıyor. Farklı amfilerde dersler görüyorsunuz mesela. Diş hekimliğinde bu yok. Sınıf arkadaşlarınla çok iç içesin. Herkes herkesi tanıyor. Bütün fakülte herkes tanıyor genel olarak. O yüzden hocalarımızla da çok içli dışlıyız. Bu yüzden e, akademik olarak bence çok iyi. E, hocalarımızın yeterliliği açısından da tabii bunu sorgulamak bize düşmez ama bence yeterli. Biz e, yüz kişi gibi bir sayıyla başladık sanırım. Birinci sınıfta. İşte burada kalanlar oldu. Yatay geçiş yapanlar çok oldu. Yatay geçişe gelenler çok oldu. Özellikle e, özel üniversitelerden çok gelenler oluyor. E, şu an seksen üç seksen dört kişi olabiliriz bizim sınıfımızın mevcudu. Bir üst sınıflarımız daha azdı, yetmiş gibi. Alt sınıflarımız şu an kontrolsüz kontenjan artışından dolayı tabii ki de biraz sayısı fazla. Bu da e, sıkıntılara yol açabiliyor. Bununla ilgili zaten T D B'nin de çalışmaları var. O yüzden alt dönemlerimiz biraz daha e, kontenjanları fazla ve mevcutları da fazla. E, amfilerimiz dört tane amfimiz bulunuyor. İşte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf için. Dördüncü sınıf için olanı beşlerle birlikte kullanıyoruz. Çünkü zaten stajlarımız çapraz olduğu için birbirimize denk gelmiyoruz. Biz teorik ders alırken onlar staj dersi alıyor. Onlar staj alırken biz teorik dersi alıyoruz. Fakültemiz genel olarak üniversite bölgesi bir tık daha uzak bir yerleşkesi var. Şehirden çok uzakta demek değil. Sadece daha izole bir yerde. Hani yerleşimin olduğu yerden biraz daha uzakta ama yine otobüsle on beş dakikada gidebiliyorsun. Yani Bolu'da zaten hiçbir yer hiçbir yere pek uzak değil. O yüzden konumu güzel, doğayla iç içe. Ben gerçekten diş hekimliğini isteyerek yazdım. Belki burada tıp isteyip diş hekimliği yazan başka biri otursaydı çok daha farklı şeyler söyleyebilirdi. Ama ben isteyerek yazdığım için benim beklentimi karşıladı. Çünkü ben hep sağlıkla ilgili bir bölüm istiyordum ve el becerime güveniyordum. El göz koordinasyonu önemli bu meslekte. O yüzden beklentimi benim için karşıladı. Bence çok zevkli. Özellikle dördüncü sınıfta hasta bakmaya başladığım zaman, stajlara başladığım zaman bunu çok iyi gördüm. Gerçekten kendime göre bir meslek bulduğumu düşündüm. Evet, çok zor zamanların oluyor. Gerçekten hasta başında olmak çok daha farklı ama mesleki tatmin bence çok yüksek diş hekimliğinde. Ben böyle düşünüyorum. Bunu çok soran oluyor. Diş hekimliğinde el becerisi önemli midir? Bence el becerin varsa bir günde öğreniyorsun. Yoksa beş günde öğreniyorsun ama mutlaka öğreniyorsun. O yüzden eğer e, burada önemli olan el becerisine dayalı bir tercih yapmak değil de eğer bu mesleği gerçekten istiyorsanız el becerinizin o kadar da önemli olmadığını, bunun zamanla geliştirilebilir bir şey olduğunu bilmeniz. Önceden çok iyiydi. Yani bu mesleğin geleceği çok güzel görülüyordu işte. Hiç açıkta kalmazsınız, çok güzel iş bulursunuz falan ama şu an maalesef durum böyle değil. Çünkü kontrolsüz bir kontenjan artışı var. Daha önceden de bahsettiğim gibi. Bunun haricinde özelde kendi kliniğinizi açabilirsiniz mezun olduktan sonra. Atama bekleyebilirsiniz ya da D U S sınavına hazırlanabilirsiniz. Diş hekimliğinde uzmanlık sınavı. Bu da uzman olmak için bir fakülteye gidip orada eğitim görmeniz demek ama hekimsiniz yani bunu olduktan sonra. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadar. Umarım sizin için faydalı olur. Umarım seçim döneminizde biraz kafanızda bir şeyler canlandırmış olabilirim. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kendinize iyi bakın.